Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin karşısında verilen sistematik adı yanlıştır? Öncelikle birinci ifademiz kovalent karakterde olduğu için mono, di, tri, tetra diyerek okumamız lazım. İfadeye bakıyorum. Latince sayısını söyledim. Di azot devamında monoksit olması lazım. Diazot monoksit olmadığı için cevabımız Adana geldi. Devam ediyorum. Bakır değişken değerlikli bir metaldir. Dolayısıyla kükürt eksi iki, bakır burada artı iki gelir. Birbirini götürdüğü için bakır iki sülfür olarak adlandırılır. Burası doğru. Alüminyum tek değerliklidir. O da üçtür arkadaşlar. Alüminyum klorür doğru verilmiş. Potasyuma geldiğimizde yanındaki ifade N O üç eksi bir köktür. İyonik kökü anyon köküne baktığımızda nitrat diye adlandırılır. Burası da doğru. Buradaki ifademiz sodyum asetattır ama yazılım olarak böyle asetatlı bileşikler ters yazılır arkadaşlar. Bu bir kural gibi düşünebilirsiniz. Önce asetat, sonra katyon kök yazılır. Yani normalde artı öne eksi arkaya yazılıyordu ama bu tarz yapılarda dediğim gibi sodyum asetat diye okunur. Cevabımız doğru, Adana geldi. Bor on on bir izotopları ve bor elementi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bor elementi periyodik sistemde ikinci periyot üç A grubunda yer almaktadır. Dünyadaki bor rezervinin yüzde yetmiş iki nokta sekizi Türkiye'de bulunmaktadır. Bor ve bordan elde edilen bileşikler nükleer uygulamalarda, otomotiv ve enerji sektöründe, uzay ve hava araçlarında, nanoteknolojide, cam sanayi ve askeri araçlar gibi beş yüze yakın alanda kullanılmaktadır. Bor elementi doğada on on bir izotopları şeklinde bulunmaktadır. Sadece bu değildir arkadaşlar. sekiz, on, on bir, on iki, on üç gibi izotopları da var ama doğada en kararlı halleri on ve on birdir. Bakalım. Bor elementinin atom numarası beştir denilmiş. Öncelikle ikinci periyot olduğu için şöyle yazıyorum. iki, üç olarak gösterirsek ikinci periyot üç A grubu, yani toplamda beş elektronu var. Nötralli beş protona eşit olduğu için bu ifadem doğrudur. Bor ülkemiz için stratejik öneme sahip birçok kullanım alanı olan bir elementtir. Türkiye'de yüzde yetmiş iki nokta sekizi bulunuyorsa diğer oran arkadaşlar dünyaya dağılmıştır. Demek ki bizim için çok önemli bir madendir diyebiliriz. Bor on on bir kimyasal özellikleri birbirinden farklıdır demiş. Bununla ilgili genelde şunu söylüyoruz. Kimpe, şöyle yazayım. Fispen kodlamasını yazıyoruz arkadaşlar. Protonlar protonlara, elektronlar elektronlara eşitse kimyasal özellikleri benzerdir. Proton protona, elektron elektrona, nötron da nötrona benziyorsa fizikseli de birbirine benzerdir, aynıdır diye gösteriyorduk. O yüzden bor on on biri şöyle bir yazalım. Öncelikle on, on bir dedim. beş tane protonu var. İkisinin birden. Devamında beş nötronu. Bunun ifadesinin ise altı tane nötronu bulunuyor. Nötr elektron sayısı beşe sıfır, nötr de beşe sıfır verdim. Kimyasal özellik için proton protona, elektron elektrona eşit gelmesi gerekiyordu. beşe beş, beşe beş. Kimyasal özellikleri aynıdır. Fiziksel özellikleri farklıdır demiş. Dikkat ederseniz proton protona, elektron elektrona aynı geldi. Nötrona bakıyorum. Nötron nötrondan farklı. O zaman fiziksel özellikleri benzer değildir. Zaten farklıdır dediği için burası da doğru.
Bir miktar B iki O üç bileşiğinde sadece bor on izotopu bulunmaktadır demiş. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Diğer izotoplarda bulunabilir. Yaklaşık iki bin beş yüz çeşit izotopun ortaya çıktığı, yani varlığından bahsediliyor. O yüzden sadece demesi yanlış yapacaktır. Bu ifadeyi cevabımız Edirne gelecektir. Çay şekerinin ısıtılması sonucunda meydana gelen olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Saf haldeki çay şekerinin ısıtılması sonucu kahverengi bir renk alması ve güzel bir lezzet kazanmasına karamelizasyon denir. Oda koşullarında bulunan çay şekeri ısıtıldığında yüz santigrat derecede erir. Yani bu bir fiziksel olaydır. Sıvı şeker ısıtılmaya devam edilirse yüz yetmiş santigrat derecede molekülleri parçalanmaya başlar. Yani kimyasal bir olay oluyor. Devamında karamelizasyon oluşur. A şıkkı. Çay şekeri moleküler kristal yapıda olduğu için belirli bir erime noktası vardır. Kristal ve amorf katılar olarak ikiye ayırmıştık. Belirli erime noktası olan ifadeleri biz kristal katılar sınıfında inceliyorduk. Çay şekeri zayıf etkileşim, yani moleküler kristal yapıdadır. Burası doğru. Çay şekerinin erimesi fiziksel bir olaydır. yüz santigrat derecede moleküller arasındaki zayıf etkileşimlerde bir değişim olur ki fiziksel etki ortaya çıkar. Oda sıcaklığındaki çay şekeri ısıtıldığında iki defa hal değiştirir demiş. Hayır. Oda sıcaklığında katıdır, ısıtılırsa sıvı hale geçer. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Çay şekerinin sıcaklığı yüz yetmiş santigrat dereceyi aştığında kimyasal bağlar kopmaya başladığı için ikinci olay güçlü etkileşimlerin kopması kimyasal reaksiyondur. Fiziksel değildir artık arkadaşlar. Burası da doğru, Denizli geldi. Yukarıda saf suya ait hal değişimi olayları verilmiştir. Buna göre hangi hal değişimleri gerçekleşirken maddenin potansiyel enerjisi artar? Fizikten bildiğimiz üzere E P potansiyele bakarsak arkadaşlar M, G, H formülüyle gösteriyorduk. Mass kütle, G gravity yer çekimi ivmesi, H height yani yükseklik. Bizim aradığımız nokta bu olacak. Örneğin katılardan bahsedelim. Katılar dip dibedir, sıkıştırılamazlar. Sıvılara geldiğimizde biraz boşluk vardır ama sıkıştırılamazlar. Gazlara geldiğimizde ise boşluk çok fazladır, sıkıştırılabilir diyoruz. Buradaki M G H'taki H budur arkadaşlar. Buradaki H seviyesi bir olsun. Buradaki H seviyesi iki olsun ya da katı diyelim, sıvı olsun. Bu ifadelerin arasındaki H seviyesine bakarsanız bu da gaz olarak gösterirsek potansiyel gaz fazla daha yüksektir. Demek ki potansiyel enerjinin artmasını istiyorsak katıdan sıvıya, ki buna erime deriz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Katıdan sıvıya geçtiği yer altı numara. Şöyle gösterilmiş, yani kırmızıyla göstereyim. Buradaki ifademiz. Devamında sıvıdan gaza geçmemiz bizim burada buharlaşma olacaktır. Hemen bakıyorum, sıvıdan gaza geçtiği bir numara olacak. Sonrasında ise katıdan gaza direkt de geçebiliriz. Buna da süblimleşme denir arkadaşlar.
Bu ifademizde olacaktır. Şöyle bir bakayım. Katıdan gaza direkt geçtiği dört numara var. Şuradaki ifadede bir, dört, altı olması lazım. C seçeneği gelecek. C H üç N H iki metilamin bileşiği oksijen gazı ile tam verimle yakılıyor. Yanma tepkimesi sonucunda ürünlerinden hangileri oluşabilir? Eğer ifadenizde karbon ve hidrojen varsa yanma sonucunda karbondioksit ve su oluşacağını zaten daha öncesinden biliyoruz. Hemen yazalım. C H üç metil, N H iki amin kısmı, devamlı oksijen gazı ile tepkimeye sokuyoruz. C H'li ifadeler karbondioksit artı su çıkarır. Onun yanında bulunan yapımıza baktığımızda hidrojeni saymayacağız çünkü hidrojen burada da var. Yapımızda sadece arkadaşlar azot var. Azotlu ifadeler azot oksitler şeklinde çıkar. Ne çıktığını bilmenize gerek yok. Ama azot ve oksijenli bileşikler olarak çıkabilir diyeceğiz. Dolayısıyla bu yapıda N O iki olabilir demiş. Evet, tepkimemize bağlıdır ve olabilir arkadaşlar. bir iki üç Edirne gelecektir. Yukarıdaki işlemlerde buharlaştırmadan sonra beherde kalan katı madde aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bir karışım oluşturan ve birbiri içerisinde çözünmeyen X, Y, Z maddeleri ile ilgili olarak X sadece suda çözünen bir katıdır. Su polardır. O zaman X maddesi polar olabilir. Belki sorarsa bunu da yazalım. Y sadece karbon tetraklorürde çözünüyor. Karbon tetraklorür yani C C L dört ya da C H dört yapıları aynıdır. Apolar karakterdedir arkadaşlar. Devam edelim. Z suda ve karbon tetraklorürde çözünmüyor. Yani bu ifadeler çözünmüyorsa heterojen bir karışım oluşur. Su ile hetero karışım aklıma kum geldi. İsterseniz siz de tahta veya taş gibi ifadeleri düşünebilirsiniz. X, Y, Z maddelerinden oluşan karışımı bileşenlerine ayırmak için karışım saf su içerisine ekleniyor, karıştırılıyor, yeterince bekleniyor. Öncelikle suda çözünen ifade X katısını burada kaybederiz. Devam edelim. Süzgeç kağıdında kalan katı madde, pardon, daha sonra beherdeki karışım süzülüyor demiş. Şuradayız. Karışımı süzüyoruz. Süzgeç kağıdında Y ve Z kalacaktır arkadaşlar. Çünkü çözeltimizde çözündüğü için X maddesi gitti. Yani birinci adımın beherinde şöyle yazayım. X maddesi bulunuyor. Süzgeç kağıdında da şöyle yazalım. Y ve Z maddesi kalacak. Süzgeç kağıdında kalan katı devam ediyor. Karbon tetraklorür bulunan başka bir behere ekleniyor ve karıştırılıyor. O zaman karbon tetraklorür Y'yi çözdüğü için çözeltimizde bu sefer şöyle yazalım. Çözeltide yani yeni alınacak ikinci beherde burası bulunurken çözünmeyen Z maddesi arkadaşlar süzgeçte kalmaya devam edecektir. Behere ekleniyor, karıştırılıyor, elde edilen karışım süzülüyor. Evet, şurada yakaladık. İkinci süzgeç kağıdımızda arkadaşlar Z maddesi var. Bu ifadeyle devam edelim. İkinci süzme işleminden sonra alta geçen süzüntü, yani şurası, yani burasından bahsediyor. Buharlaştırma işlemi uygulanarak ayrılıyor. O zaman ne olacak? Buradaki su gidecek. Sadece Y elimizde kalacak. Cevabımız Bursa çıkacak. Yukarıda verilen tepkimelerden hangilerinin sonucunda tuz oluşumu gözlenir denilmiş. Hemen bakalım. Öncelikle çinko amfoter bir metaldir. Yani asit koyunca baz gibi, baz koyunca asit gibi davranır. Her türlü tepkimeye girer. Tuz artı hidrojen gazını açığa çıkarır. Ama zayıf bazlarla girmiyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım.
O zaman Z N C L iki tuzunu artı H iki gazını oluşturacak birinci ifademiz oldu. Sodyum hidroksit kuvvetli bir baz, H C L kuvvetli bir asit. Tepkimeye girdiğinde tuz artı su çıkar. Yani N A C L tuzu artı H iki O ifadesi oluştu. Burası da geldi. Karbon ve oksijeni tepkimeye sokarsanız yanma tepkimesi olur. Burada karbon monoksit veya karbondioksit gazı oluşur. Bu nötr oksittir. Bu ifade ise oksijence zengin olduğu için asidik oksit özelliği gösterir. Yani bunlar oksitli bileşiktir, tuz değildir. S O üç H iki O ile tepkimeye sokulduğunda H iki S O dört elde edilecek. Kuvvetli bir asittir arkadaşlar. Bu bir tuz değildir. Bu ifade de gitti. bir iki Bursa geldi.